En küçük kareler yöntemiyle üstel eğri uydurma. Bu videomuzda bir veri grubuna en küçük kareler yöntemiyle üstel eğri nasıl uydurulur onu konuşacağız. Öncelikle üstel eğri uydurma ile neyi kastediyoruz o noktadan başlayalım. Bir veri grubuna fx eşittir c çarpı e üzeri ax üstel fonksiyonunu uydurmaya üstel eğri uydurma denir. Fonksiyonunu uydurmaya verilen isimdir. Bizim burada bulmamız gereken iki tane katsayımız vardır. C ve A. C ve A bulunması gereken katsayılarımızdır. Bulunması gereken katsayılardır. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Bir veri grubu verilmiş olsun bize. X1, Y1. 3 tane veriden oluşsun. Bunun üzerinden formülleri konuşalım. X2, Y2, X3, Y3. Bu veri grubuna Y eşittir C çarpı E üzeri AX eğrisini, üstel eğrisini en küçük kareler yöntemiyle uydurunuz dedi. Burada yapacağımız işlerden ilki, yani birinci adım, bu verilen veri grubundaki bütün y değerlerini ln içine atarak yeni bir veri grubu uydurmak. Şöyle. Büyük parantez pek anlamlı olmadı. X1, bunu ln içine atıyoruz. Ln y1. Neden yaptığımızı az sonra açıklayacağım. Önce nasıl yapılacağını bir tamamen sistematik olarak kafada oturtalım. Ondan sonra neden bu işlemler yapılıyor ona geleceğiz. X2 ln y2, X3 ln y3. Burada ortaya çıkan yeni bir veri grubunu x1 y1 şapka diyoruz. Bu y1'di. Bu y1 şapka oluyor. Bunları tabii ki hesap makinesiyle hesaplayacağız. X2 y2 şapka. X3 y3 şapka. Buna ln attıktan sonra ikinci adım, buna bir doğru uyduracağız. Yeni oluşan bu veri grubuna, bu yeni veri grubuna Y şapka, Y değil, yani buradaki y'yi temsil etmiyor bu. Y şapka diyerek bir doğru uyduruyoruz. Ax artı B. Bunun formüllerini hatırlıyor olmalıyız. A, şöyle A diyemeyiz. İki bilinmeyenli iki denklem kuruyorduk. A eşittir diyerek yapacağız. A çarpı x'lerin kareleri toplamı. Buradaki için artı B çarpı x'lerin toplamı eşittir x çarpı bu y şapkaların toplamı. En baştaki verilere uyguluyoruz gibi bir fikre kapılmayacağız. Bu verilere uyguluyoruz. Bunu bir hesaplayacağız. Bir denklemimiz buradan gelecek. A çarpı x'lerin toplamı artı B çarpı n. Burada n kaç veri çifti olduğu. Veri çifti olduğu. B çarpı n eşittir Y şapkaların toplamı. Buradaki y'lerin toplamı. Bu iki bilinmeyenli iki denklemi çözüp A ve B'yi bulacağız. Bunları çözüp A ve B'yi bulacağız. Şimdi geliyoruz üçüncü adımımıza. Üçüncü adım bizim C ve A katsayısı bulmamız gerekiyor. Buradan elde ettiğimiz A, Y şapka eşittir AX artı B'yi yazdık ya. Buradan elde ettiğimiz A bizim C çarpı E üzeri AX'teki A'mızdır. Buradan elde edilen A, C çarpı E üzeri AX'teki A'dır. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Fakat B'ye geldiğimizde bu B bizim burada ln C'ye eşittir. Bu C'nin ln'ine. C'yi bulmak için B'yi ln için B eşittir ln C diyeceğiz. Buradan da ln'i bu tarafa atarak C eşittir E üzeri B yapacağız. Yani buradaki B değerini E'nin üssü olarak yazdığımızda C'yi bulmuş olacağız. C eşittir E üzeri B'dir.
Ve buradan A'yı ve C'yi bulmuş olacağız. Ve artık Y eşittir C çarpı E üzeri AX'i yazmış oluyoruz. Şimdi buradaki fikir nedir? Ona gelelim. Burada bize uydurmamız istenen üstel bir eğri söz konusu. Bunda her iki tarafa ln atalım demişler. Her iki tarafa ln atmak, y değerlerine ln atmak anlamına geliyor. X'lerle ilgili bir şey yapmıyoruz. Ln c çarpı e üzeri ax olur. Çarpma durumundakiler toplama olarak ayrılabilir ln'de. Ln y eşittir ln c artı ln e ax olur. Üssü başa atabiliriz ln'de. Ln y eşittir ln c artı ax çarpı ln e. Ln e 1'dir. Ln y eşittir ln c artı ax olur. İşte burada ln y bizim buradaki y'lerin çıktıları temsil ediyor. Biz de burada bunları ln içine attığımızda hepsini, sonuçların hepsini ln içine atarsak karşıda bir doğru denklemi çıkıyor diye düşünüyoruz. İşte ln içine attığımızda şu kısma y şapka diyoruz. Buradaki ln c'ye b diyoruz. Ax ise ax kalıyor. İşte biz burada bütün y'leri ln içine attığımızda, biz bu eşitliği ln içine attığımızda sonuçları y'lerini ln içine attığımızda oluşan veri grubu için bir doğru denklemi yazmakla bunu yazmanın aynı şey olduğunu görüyoruz. Burada son kısımda dikkat edilmesi gereken ln c'ye b dedik. Ax ax olarak kaldı. En baştaki a ne ise buradaki a da aynısı. Fakat buradaki b'nin ln c'ye eşit olduğunu, buradaki c'yi bulmak için b'yi bulduktan sonra ln c'ye eşitlememizin nedeni o. Bu yaptıklarımızın geldiği yer buna her iki tarafa ln atılıp bundan yeni bir fonksiyon elde edilip buradaki y değerlerine de buraya ne işlem yapıldıysa o uygulanıp o fonksiyon için yazıp oradan buna ait katsayıları bulmayı hedefliyoruz. Bu sol tarafta kırmızıyla yaptığım kısımları çok anlayamayanlar varsa çok umursamayabilirler. Bizi daha çok ilgilendiren bu sağ taraftakiler. Ne yaptık biz? Bize veri grubu verildi. Hepsindeki y'leri ln içine attık.
Yeni 3 tane veri elde ettik. Bu yeni elde ettiğimiz 3 veri için y şapka eşittir ax artı b diyerek bu veri grubuna doğru uydurduk ve o doğrudaki a ve b katsayılarını bulduk. Sonra o a ve b katsayılarından a direkt bizim bu y eşittir c çarpı e üzeri ax'teki a'yı veriyor. Buradaki b ise ln c'ye eşit oluyor. B eşittir ln c deyip buradan e'yi bu tarafa geçirip c eşittir e üzeri b oluyor. Oradan da c'yi buluyoruz. İkisini yerine koyduğumuzda da üstel eğriyi uydurmuş oluyoruz. Şimdi bunu bir örnek üzerinde gerçekleştirelim. XK, YK diyelim. 0, 1, 2, 3, 4, 1.5, 2.5, 3.5, 5, 7.5. Veri grubuna en küçük kareler yöntemiyle fx eşittir c çarpı e üzeri ax üstel fonksiyonunu uydurunuz. Bu A şıkkı olsun. B şıkkı RMS'i hesaplayınız. RMS'i geride yazdığımız formülüyle aynısı. Buradan elde ettiğimizde x'leri koyacağız. Sonra gerçek oradan yapay y değerimiz gelecek. Gerçek y değerini çıkartıp karelerini alacağız. Karekök içine atacağız. Bir de veri adedine böleceğiz tabii ki kök içinde. Oraya geldiğimizde formülünü de bir hatırlarız. Şimdi yukarıda konuştuklarımızı uygulamaya başlayalım. Üstel eğri uydurmaya çalışıyoruz. Birinci adım, bu veri grubundan yeni bir veri grubu oluşturuyoruz. X'lerimiz hiçbir şekilde değişmiyor. 0, 1, 2, 3, 4. Y'lerin hepsini ln içine atıyoruz. Y şapka diyelim buna. Hadi bir ln'li yazayım bir kez. 1.5 ln 2.5 ln 3.5 ln 5 ln 7.5. Buradan xk alt taraf ise bizim için y şapkadır artık. 0 ln 1.5'u hesaplayalım. Biraz aralık yazalım şunları. 1, 2, 3, 4.
Ln 1.5 0.405 oluyor. Virgülden sonra 3 basamak alalım. 405. Ln 2.5 ln 2.5 0.916 ln 3.5 1.253 ln 5 1.609 ln 7.5 2.015. Tamam. Şimdi bunun için ikinci adımda bu yeni elde ettiğimiz veri grubuna bir doğru uyduracağız. Y şapka eşittir ax artı b diyoruz. Buradaki uydururken formüllerimizi şuraya bir daha hatırlayalım. A çarpı x'lerin kareleri toplamı b çarpı x'lerin toplamı eşittir x çarpı y şapkaların toplamı. A çarpı x'lerin toplamı b çarpı n eşittir y'lerin toplamı, y şapkaların toplamı. Şimdi ilk denklem gelsin. X'lerin toplamı, x'lerin kareleri toplamı. 0'ın karesi 0'dır. 1. Hadi yapalım şu işlemleri kenarda. X'lerin kareleri toplamı 0 artı 1 artı 4 artı 9 artı 16. 25, 30. 30a artı x'lerin toplamı 0 artı 1 artı 2 artı 3 artı 4. 7, 9, 10. 10b eşittir. X ile Y şapkayı çarpıp topluyoruz. X çarpı Y şapka. Bunu hesap makinesiyle yapıyorum. Şuradaki X ile Y şapkayı çarpıp toplayacağız. 0 ile çarpınca 0 zaten. 1 ile çarpınca 0.916. 2 çarpı artı 2 çarpı 1.253 artı 3 çarpı 1.609 artı 4 çarpı 2.015 16.309.
16.309 olarak burayı bulduk. Geçiyoruz aşağıya. X'lerin toplamı çarpı A. X'lerin toplamı 10'du. 10A artı B çarpı N kaç veri adedi olduğu, kaç veri adedi çifti? 5 tane var. 1, 2, 3, 4, 5. 5B eşittir Y'lerin toplamı. 0. Y şapkaların toplamı. 405 artı 0.916 artı 1.253 artı 1.609 artı 2.015 6.198 çıktı. Ne yapalım? B'leri yok edelim. Şunu eksi 2 ile çarpıp toplarsak B'ler gitmiş olacak. Burası 10A eşittir. Şu işlemi yapalım karşıda. 16.309 eksi 2 çarpı 6.198 3.913 çıkar. Buradan da 10'a bölersek A eşittir 0.3913. A'yı götürüp yerine koyalım. Sonra da B'yi bulalım şurada. Ne yapacağız? 6.198 eksi 10A yapacağız. Yani 3.913 ediyor o da. Eşittir dedik. Bunu da 5'e böleceğiz. Bölü 5. 0.457 de B. Ve Y şapkaya ulaşmış olduk. Y şapka doğru uydurmuş olduk buna. 0.3913 artı 0 x artı 0.457. Bizim uydurmak istediğimiz y eşittir c çarpı e üzeri ax idi. Bundaki a buradaki a ile aynıdır. 0.3913. Buradaki c, şurada yapmıştık onu, e üzeri b'dir. Ln c b'ye eşittir. C e üzeri b'dir. E üzeri b yapacağız. E üzeri 0.457. Hesaplayalım şunu da.
E üzeri 0.457. Virgülden sonra 3 basamak alalım yine. 1.579 ediyor yaklaşık. Ve uydurduğumuz üstel fonksiyon fx eşittir 1.579, bu veriye en baştaki veriye uydurduğumuz oluyor bu, çarpı e üzeri 0.3913 oldu. Şimdi B şıkkında RMS'i hesaplayalım. B şıkkındaki RMS'i hesaplarken şu yukarıdaki veri grubunu da görelim. RMS diyelim şimdi. B şıkkı. Burası A şıkkıydı. RMS eşittir karekök içinde. Şimdi sıfırı götürüp buradaki, yalnız bunun nesini yazmamışım ben? Sıfırını yazmamışım. Şu x'ini yazmamışım. E üzeri ax olacak o. X yerine sıfırı götürüp koyarsak burası 1 edeceğinden dolayı şu çıkar. 1.579 eksi gerçek y değeri 1.5. Bunun karesini aldık. Artı. Buradaki x gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. Onu bir hesaplayalım. 1.579 çarpı e üzeri 0.3913 olur dolayısıyla. Sonucu 2.335 buluyoruz. Yaklaşık virgülden sonra 3 basamak alıyorum. Eksi 2.5 karesi. Artı hepsi için yapacağız işte. 2'yi koyacağız, 3'ü koyacağız, 4'ü koyacağız, hesaplayacağız hepsini. Şimdi uğraşmak istemiyorum bununla. Bölü kaç veri çiftimiz var? 5 bölü 5. İşte bunun sonucu da bize RMS'i vermiş olacak. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalayacağız. Ama geriye dönüp bir kısaca ne yaptığımızı bir tekrar edelim. Adımsal olarak yapılış tarzı, bize verilen veri grubundan bütün y'lerini ln içine atarak yeni bir veri grubu oluşturuyoruz. Bu veri grubuna bir doğru uyduruyoruz. Oradan A ve B katsayıları elde ediyoruz doğru uydurduğumuzda. Bu doğrunun A katsayısı bizim direkt uyduracağımız C çarpı E üzeri AX'teki A'yı veriyor. C ise E üzeri bu uydurduğumuz doğrudaki E üzeri B'ye eşit oluyor. Yani B'yi alıp E'nin üzerine koyarak C'yi elde ediyoruz. Ve böylece bu veri grubuna uydurulan üstel eğriyi bulmuş oluyoruz. Bu şekilde bu konu anlatımımızı burada noktalıyoruz.